Evet değerli izleyiciler, artı 59 kilogram genç bayan final müsabakası izliyoruz. Son 38 saniye. Mavi köşe bakalım puan verecek mi? Evet. Evet, Vazari verdi puanı. Durum 3-2 oldu. Evet değerli izleyiciler. Hakikaten mini mini Türkiye Şampiyonası izliyoruz adeta. Harika maçlar çıkıyor. Durum 3-3 oldu. İlk puan Senşu kırmızı köşede. Artı 59 kilogram final müsabakası. Genç bayanlar. Evet. Kırmızı köşe 4 yaptı. Mavi köşe 3. Evet, durum bitti. 4-3. Kırmızı köşe.
Zafer Hoca hoş geldin.
Evet. Canlı yayınımız devam edecek değerli izleyiciler.